Rajeev işe gittiğinde herkes birbirine yardım ediyor. Sen evde oturup ne yapacaksın Parineeti? Üniversiten bittikten sonra çalışırsan ve Rajeev'e destek olursan sırtındaki yükü biraz olsa almış olursun.
Teşekkür ederim Rajeev. Teşekkür ederim. Rajeev çok anlayışlı biri. Beni her zaman destekliyor. İstediğim şeye hayır diyebilirdi ama o öyle yapmadı. Eğer onun yerinde başkası olsaydı belki de bana hayır derdi. Yeni evlendik değil mi? Başka biri olsaydı kesin ilk önce evi idare etmemi söylerdi. <laughs> Ama Rajeev öyle yapmadı.
Pekala. Nerede bunlar? Yine uyumuş.
Rajeev?
दीवानी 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 तेरी दीवानी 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 तेरी दीवानी दीवानी तेरी मैं दीवानी तेरी दीवानी तेरी मैं दीवानी तेरी मैं दीवानी मैं दीवानी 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 मैं तेरी। दीवानी दीवानी तेरी दीवानी दीवानी तेरी हो गई मैं दीवानी तेरी तेरी दीवानी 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 तेरी दीवानी दीवानी तेरी हो गई मैं दीवानी तेरी तेरी दीवानी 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 तेरी दीवानी दीवानी तेरी हो गई मैं दीवानी तेरी तेरी दीवानी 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 तेरी
Herhalde dün gece video toplantı sırasında uyuyakalmışım. Bilgisayarım... Sanırım Pari her şeyi toparlamış ama sabah erkenden nereye gitti? Günaydın yenge.
Öyle mi?
Günaydın.
Günaydın.
Bunlar tören için mi? Ama bugün ayın 11'i. Neden şimdiden tören için hazırlanıyorlar ki? Daha bir sürü zaman var.
Hey! Eğer isterseniz biz çıkabiliriz.
Abla.
Priti, bana hemen çay hazırla.
Söyle abi. Hemen hazırlarım.
Sancu aç telefonunu hadi.
Pari'yi aramalıyım.
Ne oldu? Yoksa Rajeev içeriden mi arıyor ha? Hadi açsana, ne duruyorsun? Erteleme çocuğu.
Neden beni içeri çağırsın ki? Arkadaşım arıyor.
Tamam.
Birazdan gelirim.
Lütfen düzgün koy. Sen de biliyorsun. Sonra kırışıyor. Ütülemek zorunda
Kimi
Ne oldu
kalıyoruz.
arayacağımı bilmiyorum.
Anita?
2 saattir Sancu'ya ulaşmaya çalışıyorum. Olanları hemen ona haber vermem lazım ama açmıyor.
Tamam, bir dakika. Ne oldu? Neden endişeleniyorsun? Önce sakin ol ve ne olduğunu anlat bana.
Hava koşulları yüzünden uçağım rötar yaptı ve annem bugün 11'de Chandigarh'da olacak. Eğer onu almaya gitmezsen kesin beni azarlar. Eğer sen müsaitsen benim yerime onu alır mısın? Sancu'yu aradım ama açmıyor. Lütfen git, olur mu? Lütfen canım, lütfen.
Tamam, onu ben alırım. Bu arada söyler misin? Bu kadar küçük bir şey için neden bu kadar üzülüyordun? Burada ben boşuna mı duruyorum Neeti? Merak etme. Anneni alırım ben, hem gezeriz. Biraz da özlem gidermiş oluruz.
Teşekkür ederim Pari, beni kurtardın.
Ne? Teşekkür etmene gerek yok. Ne de olsa o benim de annem. Bu arada biliyor musun? Rajeev bana çalışmam için izin verdi. Bir ara geldiğinde şu dediğin kartviziti yaptıralım.
Gerçekten mi? İnanamıyorum Pari. Merak etme, ben onu hallederim. Sonra konuşuruz, tamam mı? Görüşürüz.
Aa, tamam. Kendine iyi bak canım.
Neeti beni aramış.
Alo?
Neeti, sana cevap veremediğim için çok üzgünüm. Telefonu odada unutmuşum, aradığını görmedim. Bir şey mi oldu?
Sorun değil. Merak etme. Ben hallettim Rajeev.
Neyi hallettin? Önemli bir şey mi oldu?
Uçağım rötar yaptı ve tam 11'de annemin istasyondan alınması gerekiyor canım.
Tamam, gider ben alırım.
Tamam. Sen de gitsen iyi olur. Hem annemle tanışırsın hem de onu almaya gitmen hoşuna gider. Değil mi? Aa, bir dakika, unutmuşum Rajeev. Daha yeni arkadaşımla konuşuyordum. Annemi almasını söyledim. Neyse, şimdi onu arar gitmemesini söylerim. Ama sen sakın geç kalma.
Tamam sen merak etme. Tamam.
Paraya ulaşılamıyor. İkisi de annemi almaya gidecek. Aslında niye olmasın ki? Hem bu bahaneyle birbirleriyle tanışırlar. Bugüne kadar ikisi de sadece birbirinin adını duymuştu ama bugün sonunda tanışacaklar.
Hey Rajeev, bekle. Sabahın köründe nereye gidiyorsun böyle?
Ama yenge, acil bir işim var.
Bugün tören olduğunu unuttun.
Bir saate dönerim, tamam mı? Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hayır hayır, bir dakika. Anneme ne söyleyeceğim? Beni hep yanlış anlıyor biliyorsun. Gitmeden onunla konuşsan bari, hem belki bu sayede.
Ben sana güveniyorum yenge. Onu ikna edersin. Bir saat içinde döneceğim. Kendine iyi bak.
Hey dur, bekle.
Lütfen anla.
Chandrika, Peder hala gelmedi mi?
Evet.
Tören 12'de olacak. Zaten az önce onu aradım. Birazdan burada olur.
Tamam, güzel. Vay canına. Tören için ne kadar iyi hazırlanmışsınız. Hem de bana söylemeden.
Bütün her şeyi Pari hazırladı anne.
Bunu biliyorum. Ben söylemeden başkasının bunları yapmasını beklemiyordum sadece. Şuna bak. Mango yaprağını nereden buldunuz? Mango yaprağı tören için uğurlu sayılır.
Hepsini Pari yaptı.
Biliyorum Pari yaptı. Zaten söylemiştin. Daha ne kadar söyleyeceksin? O yüzden görevi Pari'ye verdim. Pari canım.
Evet teyze.
Uzun zamandır çalışıyoruz ama o kadar iyi bir hazırlık oldu ki her şeyi mükemmel yaptınız. Aferin size. Çok mutlu oldum. Ve biliyor musun, dün yaptığın yemekler çok lezzetliydi. Bütün arkadaşlarım hayatlarında hiç bu kadar lezzetli yemek yemediklerini söyledi.
Teşekkür ederim teyze.
Şimdi söyle, benden ne istiyorsun?
Ama bunu nereden biliyorsun?
Bir şey söylemek için geldiğini biliyorum.
Evet teyze. Aslında bir şey söylemeyeceğim. Sadece iznine ihtiyacım var.
Ne izni? Ne için istiyorsun?
En iyi arkadaşımın annesi Chandigarh'a ilk kez geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.